Hello guys.
Hello boys. You're the real Tony Montana?
Yes. I'm real Tony Montana.
There was Turkey?
Yes. Turkish Montana bro.
Ah, Turkish Montana. Nice, nice.
<laughs>
Maşallah.
Maşallah.
Helal lan sana.
Kanka önüme geldi adam.
O şey yaptı ya. Ben Mami'ye saklan dedim. Neyse sıkıntı yok.
Maşallah.
Maşallah maşallah guys.
Habibi.
Habibi. Not Habibi bro. Not Habibi.
Oh, Habibi is Arabic.
<laughs>
Lan bütün şizolar bizi buluyor amına.
Canım.
Gördüm şimdi.
Geldiler amına koyayım. Yakınımdaymış adam.
Bak ha.
Say planting.
Atamadım.
Ne nereye attın lan?
Atamadım dedim ya.
What? I was behind the wall, bro.
M4 var orada bak.
Fuck them all.
O nasıl ya? O nasıl ya? Ben görmedim.
Ya vuruyor kanka adam. Gördü seni.
Colt.
Görünüyor oradan.
Ben görmedim dedim ya.
Amına kodumu orospu çocuğu.
Palasın önündeydi adam.
<laughs>
Enayi.